Doping kontrol işlemleri. Bir sporcu üzerinde doping kontrol örneği alma yetkisi olan her dopingle mücadele kuruluşunun o sporcudan herhangi bir zamanda ve herhangi bir yerden idrar veya kan örneği alma ve bu örneklerle dopingle mücadele amacıyla analiz ettirme hakkı vardır. Doping kontrolü yapmaya yetkili kuruluşlar. Doping e, ulusal dopingle mücadele kuruluşları aşağıdaki sporculara doping kontrolü yapmaya yetkilidir. O ülkenin vatandaşı olan sporcular, o ülkede ikamet eden diğer sporcular, o ülkenin lisansına sahip ve o ülkenin spor kuruluşlarına üye olan sporcular doping kontrolü yapılabilir. Geçici olarak dopingle mücadele kuruluşunun ülkesinde bulunan sporcular, bir uluslararası federasyonun kuralları doğrultusunda kendilerine daha fazla yetki verildiği takdirde normalde yetkisinin altında bulunmayan diğer sporcular olarak ifade edilir. iki. Uluslararası federasyonlar kendi kurallarına tabi olan aşağıda belirtilen sporculara doping kontrolü yapmaya yetkilidir. Bazı belli uluslararası müsabakalara katılan sporcular, Uluslararası Federasyonun üyesi olan veya Uluslararası Federasyonu doğrudan veya dolaylı üyesi olan kuruluşların üyesi olan veya Uluslararası Federasyon ve üye kuruluşlar tarafından lisans verilen sporcular. üç. Büyük çaplı turnuva düzenleyicileri genellikle kendi müsabakalarına katılan sporculara doping kontrolü yapmaya yetkilidir. bir. Sporcunun doping kontrolü için seçilmesi. Sporcular müsabaka içi veya müsabaka dışında rastgele herhangi bir yer ve zamanda doping kontrolüne tabi tutulabilir. Müsabaka içi doping kontrolü, sporcu rastgele derecesine göre veya herhangi bir nedenden dolayı doping kontrolüne seçilebilir. Müsabaka dışı doping kontrolü. Sporcu herhangi bir zamanda herhangi bir yerde doping kontrolüne tabi tutulabilir. iki. Sporcuya bildirim yapılması. Yetkili bir doping kontrol görevlisi sporcunun haklarını bildirerek sporcudan örnek vermesini isterse sporcu bu talebi yerine getirmek zorundadır. Dünya e, Doping Kontrol Görevlisi D K G, doping kontrolü de dahil olmak üzere dopingle mücadele konusunda yetkilendirilmiş kişi olarak tanımlanır. D K G olarak kısaltması vardır. Bir sınav çıkmış sorusudur.
Doping kontrol görevlisi doping kontrolü de dahil olmak üzere dopingle mücadele konusunda yetkilendirilmiş kişidir. Sporcunun hakları beraberinde bir temsilci ve gerekliyse bir tercüman bulundurmak zorunda. Örnek alım süreci hakkında detaylı bilgi talep etmek. Doping kontrol görevlisi tarafından onaylanan geçerli nedenler doğrultusunda doping kontrol istasyonuna geç gitme talebinde bulunmak. Eğer engelli bir sporcu ise engel durumuna göre örnek toplama işlemlerinde değişiklik talep etmek. Sporcunun sorumlulukları. Bildirim yapıldığında yapıldığı anda örnek toplama işlemi tamamlanıncaya kadar kesintisiz olarak doping kontrol görevlisinin veya eşlikçisinin doğrudan gözlem altında bulunmak. Kurallara uygun şekilde fotoğraflı bir kimlik belgesi göstermek. Örnek alım işleminin gerektiği kurallara uymak. Gecikme için geçerli nedenler olmadıkça derhal doping kontrol istasyonuna gitmek. Sporcunun doping kontrol istasyonuna geç gelmesi için geçerli nedenler. Ee, ödül törenine katılma, medya yükümlülüklerini yerine getirme, aynı gün içerisinde takip eden müsabakalarına katılma, soğuma egzersizi yapma, gerekli tıbbi tedavi alma, temsilci ve tercümana ulaşma, resimli bir kimlik belgesi alma, gerekçeli ve belgelendirilmiş herhangi bir başka olağanüstü durumu ifade eder. Doping kontrol istasyonuna gidiş. Sporcu vakit geçirmeden istasyona gitmek zorundadır. Geçerli nedenlerle istasyona sporcunun geç gidilmesine izin verilirse o etkinlik bitinceye kadar doping kontrol görevlisi veya eş, e, eşlikçisi sporcuyu gözlem altında tutar. Örnek toplama kabının seçilmesi. Örnek toplama kabı seçildikten doping kontrol işlemi bitene kadar kabın kontrolü sporcunun sorumluluğundadır. Örnek verme işlemi. Örnek verme işlemi sırasında aynı cinsiyetten bir doping kontrol görevlisi örnek verilişini izlemek amacıyla sporcuya eşlik eder. Sporcudan idrar çıkışının açıkla, açıkça gözlenebilmesi amacıyla eller dirseklere, dizlerden göbek deliğine kadar soyunulması istenir. Bu doping kontrol görevlisi veya eşlikçinin idrarın çıkış yerini doğrudan gözlemleyebilmesi için gerekli işlemdir. Gerekli olan idrar miktarı en az doksan miligramdır.
doksan milimdir. Sporcudan bir doping kontrolünde en az doksan milim idrar örneği vermesi istenir. Eğer sporcu ilk etapta doksan milim idrar örneği vermezse bu miktara ulaşana kadar ek idrar vermesi istenir. Örneğin ikiye bölünmesi. Sporcu seçtiği idrar örneği taşıma kitini açıp A ve B şişelerini ambalajından çıkarmalı. Daha sonra B şişesini hacim çizgisine kadar otuz milim doldurmalı. Ardından geri kalanıyla A çizgisini şişesini doldurabildiği kadar ancak en az asgari hacim çizgisine kadar altmış milim doldurmalıdır. A ve B örneği örnek alındıktan sonra A örneği ve B örneği olarak iki eşit parçaya bölünür. Laboratuvarda ilk olarak A örneği analiz edilir. B örneği ise ileriki ileride gerekli görülmesi durumunda aykırı analitik bulgunun teyidi için güvenli şekilde saklanır. Örneğin kilitlenmesi. A ve B örneği sporcu güvenli kilit sistemi kontrol edip kapağı sıkıca kapatır. A ve B şişesini kitten çıkan poşetlere koyarak ağızlarını kapatır. Özgül ağırlık ölçümü. Doping kontrol görevlisinin örnek toplama kabında arta kalan az miktarda idrarın özgül ağırlığının ölçmesi gerekir. Eğer idrar fazla seyreltik ise ve gerekli koşulları sağlamıyorsa sporcudan başka örnek verilmesi istenir. Form bilgileri son bir hafta içinde kullandığı maddeler, reçeteli veya reçetesiz ilaçlar ile besin destek ürünlerinin isimleri, doping kontrol işlemiyle ilgili varsa söylemek isteyebileceği herhangi bir şey varsa veya endişe ettiği konular yer alır. Doping kontrol örnekleri taşınmak üzere paketlenir ve güvenli bir süreç dahilinde sıkı gizlilik önlemleri alınarak WADA tarafından akredite edilen bir laboratuvara gönderilir. Sporcunun kişisel bilgileri kesinlikle gizli tutulur ve güvenliğinin sağlanması için takip altına alınır. Örneklerin analizi. Laboratuvar örnekleri analiz ederken sporcuların kimlik bilgilerinin değil sadece örneklerin kod numaraları, numaraları görülebilir. Laboratuvarda önce A örneği analiz edilir ve B örneği gerekli görüldüğü takdirde analiz edilmek üzere güvenli bir ortamda saklanır. B örneği A örneğinde aykırı analitik bulguya A A B rastlaması durumunda teyit etmek için kullanılır. Laboratuvar örnek analizinin sonuçlarını ilgili dopingle mücadele kuruluşu ve WADA bildirir.
Kan örneği alım işlemi idrar örnek alım için geçerli koşulların aynısı kan örnek alımı için de geçerlidir. Örneklerin saklanma süreleri örnekler on yıl süreyle dondurulup depolanabilir ve yeniden analiz edilebilir. Depolanan örneklerin ileride tekrar analiz edilecek olması güçlü bir caydırıcı etki yaratmaktadır. Sporcuların ve antrenörlerin dopingle mücadele görev ve sorumlulukları. Sporcuların görev ve sorumlulukları. Yürüt, yürütü, yürürlükte olan tüm dopingle mücadele ilke kurallarını bilmeli ve bunlara riayet etmelidirler. Yiyip içtikleri ve vücuduna girebilecek her şey için sorumluluk almaları gerekmektedir. Örnek alım için her zaman hazır bulunmalıdırlar. Tedavi uygulanacak olan bir sağlık personelini yasaklı bir madde vermemesi ya da yasaklı bir yöntem uygulamaması konusunda uyarmaları gerekmektedir. Ayrıca aldıkları herhangi bir tıbbi tedavinin dünya dopingle mücadele kurallarına aykırı olmadığından emin olmaları gerekir. Dopingle mücadele kural ihlalleri konusunda araştırma ve soruşturma yapan dopingle mücadele kuruluşlarıyla işbirliği yapmaları gerekir. Antrenörlerin görev ve sorumlulukları. Bir antrenörün en önemli sorumluluklarından biri sporcuları dopingle mücadele hakkında bilgilendirmek ve bu bilgilendirme sonucu sporcuları olası dopingle mücadele kuralı ihlallerinden korumaktır. Antrenörlerin dopingin risk faktörlerini değerlendirerek bir sporcunun doping kullanımına eğilimli olup olmadığını öğrenmeye çalışması beklenir. Dopinge yönelik davranışlara daha açık olan ve daha fazla risk altında olan sporcuların belirlenmesi, antrenörlerin tedbirli davranarak dopinge karşı önlem almaları açısından önemlidir. Bir antrenör olarak sporcularınızı dopingle mücadele kural ihlallerinden korumak için onları dopingle mücadele hakkında bilgilendirmeniz gerekir diyoruz. Ee, bu videomuzda da birinci kademe spor ve sağlık bilimlerini bitiriyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.